Merhabalar, SASA Polyester. O da bu hafta hareketli geçirdi. Tabii bir petrokimya ürünü işliyor onlar da. Polyester işledikleri için işte haberler falan derken o da bir hızlandı falan. Şimdi SASA Polyester bayağıdır teknik analizini yapmadık. Öncelikle şunu söyleyeyim, yön yukarı. 20 üstelin üstünde kaldığı sürece kısa vadede yukarı, 50 gün üstünde kaldığı sürece orta ve uzun vadede de yönü yukarı. Dolayısıyla yani 8'in altına gelebilir ya da 8'in yanına gelebilir üstten. Altına indiği zaman tabii bir düşüş akımı olur. 50'ye kadar bekleyebilirsiniz. Çünkü baktığımız zaman her zaman olmamış ama yani şuraya aslında burası tabii biraz çok sert tepki hareketlerinin ve yükselişin olduğu bir yer. Her zaman olmamış ama yani 8 ve 20 kırılırsa 50'ye dikkat etmek lazım. Yani o gidiş oraya olabilir. Bunun dışında yani dediğim gibi yön sağlıklı şekilde yukarı gözüküyor ve direncinde tabii. Yani şimdi 14.80'lerde bir direnci var. Geldi, geçemedi. Bir mum formasyonu var mı onu söyleyeyim. Şimdi buna biraz gövde kısa olsa, şuralarda olsa gövde, şuralardan kesse, buna derim ki bir kuyruklu yıldız var. Ertesi seansta düşüş beklenir derim. Şuradaki gibi. Bakın kuyruklu yıldız yapmış. Hop, siyah gövdeyi yapmış. Yani ama bu kuyruklu yıldız değil. Yine de fitil yukarı doğru bayağı uzun. Dolayısıyla ertesi gün açılışlarına dikkat etmek lazım. Tabii SASA burada daha çok portföy kağıdı, yani teknik değil, yani temel analizcilerin fabrika büyüttü büyüttü kendini biraz, yanlış bilmiyorsam yatırımlar yaptı. Hedef fiyat koyarak ilerledikleri bir kağıt. Yani öyle çok şey değil. Yani günlük traderlar ne kadar giriyor çıkıyor bilmiyorum ama daha çok dediğim gibi temettü emekliliği falan gibi işlerin yatırımlar yapanların çok portföyünde tuttuğu bir kağıt, onu da söyleyeyim. Dediğim gibi bir kuyruklu yıldıza tam olarak benzemiyor ama dikkat etmek lazım. Şimdi burada tabii stoptu, destekti, bunu aramak biraz uzak kaldı her şeye. 8'e bile uzak kaldı. 13.77. Yine de yani 13.77'yi burada bir stop olarak konabilir. Risk algısına bağlı. Her yerde konabilir stop. O sizin tamamen kendi riskinizle alakalı ama 8'e yanaşma, 20'ye yanaşma, bunlar yukarı trendi bozmaz. Onu söyleyeyim. Onun için bir stop arıyorsanız, ben nerede stop edeyim diyorsanız 20 üsteli bence fena bir stop noktası değil. Yani 20 tam tabii onun içine girer çıkar falan, biraz da avans verilir burada. Yani şu akımın başladığı yer şurası.
Dolayısıyla hani böyle daha böyle garanti bir stop arıyorsanız 13 lira 5 kuruş, 10 kuruş, 13 lira. Oralar bir stop olarak kullanılabilir. Çünkü 20'nin altına gidişinde günlük de olsa sarkmalar olmuş gördüğümüz kadarıyla. Şöyle bir baktığımız zaman işte 20'nin altına gittiği zaman 10.45, işte 10.94, 50 kuruşluk bir sarkma, az değil, %5'lik bir sarkma. Şurada 12.56, 11.34, hatta daha altında 10.70. Baktığınız zaman işte 1 lira kaç dedik, o yukarısı 50 miydi? Tabi 12.50 desek 1.30, 1.80, 1 lira 80 kuruşluk bir sarkma olmuş. Onun için burada biraz avanslı şekilde 20 kullanılabilir. Bunun dışında Sasa'da dikkatimi çeken bir şey yok. Yani RSI 64'te bir kar realizasyonu bilemiyorum. 64'teyken MACD al veriyor, stokastik günlükte al veriyor şu anda. Yani hepsi al ve yükseliş konumunu koruyorlar ama stokastik burada 90'a gelmiş. O 100'e kadar gider, 100'de kalır. Stokastik RSI gibi değildir o. Biraz daha farklı bir gösterge. Onu da uyarayım. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Görünüm pozitif, direnç zaten belli. 14.78. Oraya da geçerse tabii ivmelenirse kağıt daha yüksekler konuşulabilir. Hepinize iyi haftalar, bol kazançlı haftalar dilerim.